Merhabalar, bugün de Kilikya Otel'in standındayız. Şu an yanında Mehmet Bey var. Merhabalar Mehmet Bey. Ee, öncelikle sizi tanıyalım, daha sonra Kilikya Otel hakkında kısa bir bilgi rica edeceğim.
Merhaba, standımıza öncelikle hoş geldiniz. Benim ismim Mehmet Değer, Pazarlama ve Halkla İlişkiler Müdürüyüm. Otelimiz Kemer bölgesinde Göynük'te yer almaktadır.
Hı hı.
Tekrardan hoş geldiniz standımıza.
Teşekkürler. Ee, sizin için dün nasıl başladı, bugün nasıl gidiyor? Fuar hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Son üç yıldır fuara e, tam ekip olarak e, katılım sağlıyoruz. Dün ilk gündü, ilk günü heyecanıyla yoğun bir program geçirdik. Bugün de aynı şekilde yoğunluktan da belli olduğu şekilde hızlı bir geçiş yaptık. İkinci günde bu şekilde yoğun tempoda da geçmeye devam ediyor.
Harika. Peki iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçti? iki bin yirmi beş için programlarınız nelerdir?
iki bin yirmi dört yılı hedeflerimize baktığımız zaman e, beklentilerimize cevap veren bir yıl oldu. iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dört yılında koymuş olduğumuz hedeflerin altında kalmamak.
Harika. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz katılım sağlayıp deskimize uğradığınız için. Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.